Merhaba arkadaşlar, bu derste sizlere switch case yapılarından bahsedeceğim. Switch case yapıları da if, else gibi e, kontrol yapılarıdır. E, kontrol yapısıdır daha doğrusu. Switch'in şimdi öncelikli olarak bir syntax'ından başlayalım arkadaşlar. Direkt şu an tamamladı switch'imizi. E, default break tanımlarından önce şunları sileyim bir kafanız karışmadan önce. Öncelikli olarak şurayı size açıklayayım. Switch onu da sileyim hatta. Daha mantıklı bir şekilde anlatayım. Mesela integer bir tane koşul diye bir şey yapalım. Daha önceden koşulları true ya da false olarak şey yapıyorduk. Kendimiz şu an şey yapacağız. Ee, size açıklamak için böyle basit bir şey kullanacağım. Şuraya da koşul ifadesini alsın. İfademiz. Ve şurada da case bir olduğunda desin ki cout koşul birdir. Tamam mı? Bir tane de break olsun. Size şu an basitçe anlatacağım olayı. Önce yazayım kodu hatta. Default'umuz olsun bir tane de. Cout koşul eşit değil. Buraya da bir break ifadesi atmamız gerekiyor. Şimdi basitçe bu olayın mantığını size anlatayım arkadaşlar. Şimdi bir tane koşul değişkenimiz var. Burada ne yapıyor biliyor musunuz? Koşul değişkeni buraya alınıyor. Eğer diyor ki koşul değişkeni bir durumuna eşitse, yani bire eşitse, buraya aldığı değişkenin değeri bire eşitse ekrana koşul birdir diye yazdır. Yani altındaki iki nokta üst üsteyi koyuyoruz buraya. Altındaki ifadeleri yapıyor. En son break ifadesini koymamız lazım, yoksa döngüden çıkamaz. Buradaki durumun içinden çıkamaz. Aynı şekilde default ne yapıyor? Bizim else'deki durumu aslında şey yapıyor. Ne yapıyor? Cout koşul eşit değildir. Bütün durumları kontrol ediyor. Bütün case'leri, durumları kontrol ediyor. En son bakıyor. Default'ın altında kalanı yapıyor. Hiçbirine eşit olmadığı zaman. Switch bu kadar basit bir ifade. Daha sonraki derste de switch ile ilgili bir tane uygulamada yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu derste bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.